yayında mıyız? Fox'un yayında mıyız? Fox'un kanalı yayındayız. Akşam. Vay Fox yani şu an bizdesiniz. Evet. evet. He? Sen başla. Akşam sekizde de bizdesiniz. Okey. <laughs> Okey. <laughs> Şimdi... Evet buradakiler de başladı. <laughs> aramıza katıldıysanız. Herkese merhabalar. Merhabalar. Ee, bildiğiniz gibi bu akşam ya da bilmiyorsanız bu akşam bu akşam saat 8'de Fox TV'de dizimiz var. Evet Serkan Boğat'la Eda Yıldız'la Yıldız tanışacağız. Dizimizin adı ne? Sen çal... Kusura <laughs> bakmayın Fox'u bir aradı da şu an. Ama neyse reddettik. Şimdi um, heyecanlı mısın? Ben çok heyecanlıyım sen. Fena değilim ya. <laughs> Yo, heyecanlıyım çok heyecanlıyım. Neden hep bunu yapıyorsun? <gülüyor> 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 sorular alalım mı? Sorular alalım. Hadi alalım. Ama biraz dürüst olmalısın. Bir önceki gibi değil. Tamam, dürüst olacağım. Okey. İlk sorumuz. Dizi hakkında Oo, kim daha heyecanlı? Tabii ki de Kerem. <gülüyor> ben, <gülüyor> ben evet, ben uyuyamıyorum. Yok, ben. benden çok daha cool olduğu için tabii ben daha heyecanlıyım. <laughs> ee, görmeniz lazım. Ben sabrı yerinde duramıyordum. Şimdi eee, <laughs> ikinci sorumuz. İkinci soru. Okay, onu Kim daha arkadaş <laughs> Kim daha sinirli? Kim daha sinirli? Ya benim ben de sinir yok bir kere. Ben daha sinirliyim. Sen ne? Ama yes şöyle daha hayır ben daha karakterim sinirli olduğu <laughs> için. <eğitiliyor> <laughs> ben daha sinirliyim. Karakter hayır, Normalde Kerem olarak çok sinirli biri. <laughs> What? Normalde Kerem olarak çok. Eğlenceli. Evet, söyleyemedin evet söyleyemedin. <laughs> tamam. Hayır dün zaten eğlenceli kısmı geçtik. O kısım benim. Ben eğlenceli benim. Okey tamam. Bütün Neyse. karavana sorduk. Geçtik eğlenceli bunu. benim. Anne hani Hande, Hande, ha, Hande, burada. Bu arkadaşlar bu Hande Herçer. <laughs> burada gerçek. <laughs> um, Serkan mı Eda mı daha inatçı? Bu güzel bir soru. Sence? Hmm. Hmm. Bence olay şu ki ne? İkisi çok inatçı. İkisi de çok inatçı. Ve o yüzden yani ikisi o kadar inatçı olduğu için bir araya geldiklerinde... Çatışıyorlar. Ve... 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 Birleşiyorlar mı bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Ama... Evet. E... <laughs> Bilmedik bir şu an? Tamam neyse çok bir şey veriyoruz size. <laughs> Akşam izleyecekler zaten. O yüzden çok az kaldı bekle. Seni çok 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 seviyorum hangisini? <laughs> Annem mi, Kerem'i mi? Aa... Hangi mizi deniyor ona? Sağ ol Hande. <laughs> i̇şte görüyorsunuz neyle uğraştığımı bütün gün, her Aa, gün. kim daha duygusal var Kerem? Tabii ki sen çok duygusal birisin. <laughs> okay. Sen bugün ne güzel coşuyorsun live'ımızda. Bu sefer ben mi? <laughs> bu sefer sen mi? Hayır bir tane güzel... <laughs> Hah, dizide en güzel sahne hangisi? Açıkçası bak bu çok klişe gelebilir ama ben neredeyse hangisi? Küçük çok, çok yani. eğlendim. Evet. Aa, çok eyle eğlenceli sahnelerimiz var. Yani bakalım tabii siz ne düşüneceksiniz? Kim daha fit? Hande. Kerem. Hande daha fit. Kerem. Emin olun yani bayağı fit. Okay, Teşekkür pardon. <laughs> sen ben şöyle yapalım. Ben soru ararken sen arkadaşlarımızı Ben soru ararken sensin. sen konuşabilirsin. Sette Ha, okay. Şimdi sorumuz, sen çal kapımı bize neler katacak? Hmm. Hayatınız değişecek arkadaşlar, bu <laughs> basit yani. Yani izlerseniz bu diziyi, hayata bakış açınız değişecek. Yani Ne vurma, <laughs> alttan böyle vuruyor, tekmeliyor. <laughs> um, ben buradan birden yayına evet, atıldım bence. Sen cevap verir misin? Gel. Hayatımıza ne katacak? Sen bence e, eğlenecekler, birkaç saatte olsa kendilerini e, günün monotonluğundan kurtaracaklar. Bence bu çok ve, güzel. Bir ve şey. Yani şu an yani maalesef yaşadığımız e, zamanda e, bence gülmeye, ve eğlenmeye niye? Çok <laughs> ee, Gülmeye e, ihtiyacımız var. Hepimiz. O yüzden bence zaten biz de bu projeyi okuduğumuzda Aynen. heyecanlandık. Çünkü bir şey oldu yani bir ben nefes aldım yani şey dedim işte bu. Ee, o yüzden eğlenceli bir proje olacak yani. Ee, umarım siz de eğleneceksiniz tabi Bence net eğlenecekler. Ops o yanlış bir yanlış tuş. Oldu. Pardon. Telefon kullanmasını bilmiyorum. <laughs> ve çalışmıyorum. Okay. Başka bir soru bakalım. Oh! Hadi bakalım. Biz en sevdiğiniz özellikleriniz. Aa, ama dur da o bilmiyor olabiliriz. Yani iki aydır her gün neredeyse 16 saat birlikteyiz bence. Bir o zaman sen başla en sevdiğim özel en sevdiğin özelliğin. Şöyle Hande ile alakalı şunu çok seviyorum. Ee, insan i̇nsan olarak acayip mütevazi bir insan ki bunu çok beklemiyordum çok dürüst olacağım. Ee, ama <laughs> bir tane... şey söylerken ya. yalnız. <laughs> Biraz sen, sen karıştı. Ee, hayır ama gerçekten şey. E umarım herkesin tanışma fırsatı olur böyle bir inanılmaz bir insanla çünkü hem çok tatlı biri hem çok enerjik biri ve şey insan ama çalışması da çok keyifli çünkü çok çalışkan biri biri ve çok önem veriyor etrafındaki herkese adap etmeye çalışıyor. Ama daha, da. daha fazla ne diyebilirim? <laughs> Sen bir şey demek istiyor musun benimle alakalı? <laughs> Yok öv beni. <laughs> okay. Yok gerçekten ama şey o, o konuda çok şanslı. Yok ne dese kesinlikle Kerem benim için gerçekten bir şans oldu çünkü eğlencesi, işine olan saygısı, aldığı e ciddiye al alışı, her şeyle çok gerçek bir partner. O yüzden yol arkadaşlığımız çok güzel başladı. İnşallah böyle de güzel güzel devam eder. İnşallah devam eder. Gene mi Hande'ye geldi? Hande'ye habire çiçek geliyor arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Daha gün Günfer bana hiçbir, şey bana hiçbir şey gelmedi ya, bugün. Bana hiçbir şey gelmedi bugün. Ne var? Şanslıyım arkadaşlarım. çok gibi tatlı. Değil ya. Yani neyse. Neyse. Bakabilir miyim bu çiçeğe? <laughs> böyle bir çiçek geldi. Ya tamam Allah bunu sonra şey. konuşuruz. Tamam, neyse. Herkesten <laughs> çiçekler ne güzel. Um, çok güzel yani. Evet başka ben bir soruya artık bu geçiyorum. takılmayacağım. <gülüyor> <gülüyor> ee, sen beni övdün mü hiç? Hiçbir şey demedin. <laughs> Okey önemli değil gerek yok. Anladınız. Ee, anladınız. Ee, kim bu? Çekimlerde en çok hangi karaktere gülüyorsunuz? <gülüyor> çok güzel evet, sorun. Aynı cevap verecek kim miyiz acaba? Sordu? Abdü 25 Game harikasını çok sevdiğim soru. Ee, çekimlerde sen en çok kime gülüyorsun? Benim çok sahnem olmadı ama... O ne demek bir... yani? Her sahnede varsın neredeyse. Hayır, orada İnsanlarla... değil. <laughs> evet. Okey. Hani henüz o akta çalmadı ya. Anlıyorsunuz ki ben daha fazla çalışıyorum ama ben çiçekler ona geliyor. Ben de en çok şeye gidiyorum, ben. Melo karakteri, elçine Elçin. bayılıyorum. İnanılmaz komik. Ben de Sarp, Erdem'i <laughs> işte, Erdem oynuyor. Onunla sahnem olmadı demek istemiştim o, ben ama oldu. sen anlamadın ee, Sarp karakteri... <laughs> Sarp karakteri değil, Erdem karakteri. <laughs> Sarp, Sarp, Sarp oynuyor. oynuyor. <laughs> acayip güldürüyor. Yani yakın çekemiyoruz çünkü ben gülüyorum. Ama sen genelde hep gülüyor. gülüyorum çünkü hep gülmeyi giriyorsun. seven ve enerjik ve şey bir insanım. İşte bak için. öv dedin devam ediyorum. Tamam kendime övüyorum şu an. Eee <laughs> um... Ne den Arap Arapça bilmiyorum ben maalesef. Şöyle şöyle habibi. Habibi hepimiz biliyoruz. Tumara namka he ama galiba şey çok. Uh... <laughs> Setin neşe kaynağı kim? İşte bu kadar mütevazi bir insan. <laughs> o zaman bitiyorsa bak, bitirelim İ iki mi? İki dakikamız kaldı. İki dakikamız mı kaldı? O zaman son sorulara geçelim. Tamam, bir soru alalım, sonra biraz bir konuşalım heyecanımızı falan. Tamam, son soruyu seçelim hadi beraber seçelim gel. Şöyle, Serkan kötü insan. Serkan kötü insan. Kötü bir insan kötü değil ona Serkan. Siz yorumlayacaksınız. Evet. Ama soru bakıyorum şu an gel. Tamam, ben de bakıyorum ee, pardon. Sette en çok kim uyur? Kimse uyumuyor sette. En çok kim uyur? Öyle bir şey yok. Ben zaten genelde çok uyumadığım sette için. Sette kimse uyumuyor. Sette ee, kimse. Zaten yani hepimiz çalışıyoruz. Böyle yani çalışmaktan ziyade şey hmm. yani Sonra eğer da çalışmıyorsak da full böyle uno oynuyoruz. evet uno oynuyoruz. Uno <laughs> evet, <buna elini> oynuyoruz. <laughs> tavlaya daha başlayamadık. Evet hiç tavla oynamadık. Ama oynadık. uno oynuyoruz. Öyle arkadaşlar. O yüzden şimdi Evet. Kapanış yapacağız. Kapanış ee, konuşması ve Hande'de. kapanış dediğim. Akşam yayındayız. Akşam da beraberiz. Akşam birlikteyiz. Evet. Ee, yorumlarınızı çok merak ediyoruz. Zaten bu bölüm yayınlandıktan sonra var. Heh, geldik. <laughs> ee, evet. Program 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 değil ha, dizimiz. Sonra... Bu akşam 8'de, Fox TV'de başlıyor. Ve izledikten sonra. Hande Hanım kendi sayfasından direkt... yemek arası programı yapacağız. Ertesi gün yaparız diğer diğer gün. Ha galiba sen saat, sen tek yapmayacak mısın bu akşam? Hemen bittikten sonra canlı soru-cevap yapacakmış Hande. Öyle. <laughs> ben böyle bir şey yapmayacağım. <laughs> görüşeceğiz. Görüşeceğiz. Evet görüşeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Heyecanımıza ortak olursunuz. Size öpüyoruz o zaman. Öptük. Bye. Bye bye. Kendimi çok zor tuttum. <laughs> Kapatıyorum dur. Bitir. Dur. Tamam o kadar. <laughs> Ama bitmedi Şimdi daha sorayım. bitmedi. <laughs>